BİTÜDER başlangıçtan bu yana hep haksız rekabetle ve kalite denetimlerine duyarlı olmuş bir dernektir. Ve biz BİTÜDER olarak sektörümüzde kullanılan ürünlerin, uygulanan ürünlerin yüksek kalite standardında ürünler olmalarını hep amaçladık ve bunun için çalışmalar yaptık. Son 5 yıldır özellikle çeşitli denetlemeler yapıyoruz. Bunlar gönüllü çalışmalardır. Yani bugün kamu ihalelerinde, özel yatırımlarda ürünlerin kalitesinin denetlenmesiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Örnek verecek olursak bir kamu şantiyesinde ya da özel bir şantiyede yerinde uygulama yapılan, su yalıtım amaçlı kullanılan bitümlü örtüleri alıyoruz. Onları anlaşmalı olduğumuz akredite laboratuvarlarda test ediyoruz, test ettiriyoruz. Bu raporları ilgili kurumlarla paylaşıyoruz. Böylece hem ilgili kurumlarda hem uygulamacılarda bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sayede kalitenin artması için bir gayret gösteriyoruz. Bununla ilgili özellikle son 5 yılda çalışmalarımız arttı. İyi sonuçlar aldığımızı görüyoruz ve bu çalışmalarımız devam edecek. Bundan sonraki süreçte de gelecek taleplere karşı açığız. Bu noktada birçok kurumla birlikte ortaklaşa faaliyetler yürütmeye de açık olduğumuzu söyleyebiliriz.